Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bitkiler vs Brawl'lerde kutu açılışı yapacağız. Yani kutsal kutular. Yani yumurta. Şimdi ilk önce baştan başlıyorum. Birazcık. Böyle kötü şeyler falan gelebilir. Bu arada ben okuldayken açık unutmuşum tabii ki tableti. Böyle bir sürü şey gelmiş. <laughs> Secret falan. Bu arada şöyle bitkilerim var. Ya oyunun prosu gibi bir şeyim şu an. Çünkü yeni güncelleme ile gelen şey bende var yani. 3 tane bile. Şu an açılıyor. Şuradan bakalım görevimiz olmuş mu? Olmamış tabii ki. Açmaya devam ediyorum. Birazdan secret'lara falan geçeceğiz bu arada. Bir sürü var. Bunlar bitince siteyle Brainrot'a gireceğim. Oradan da biraz bir şeyler çalmaya çalışacağız. Okuldan bu arada daha yeni geldim. Yorgun. Matteo geldi. Bunlar zaten güzel bir şey gelmiyor şu an. Çünkü kutsal. Secret falan var daha. Bunu direkt açmayıp Secret'ı mı açsam acaba? Şu an direkt oluyor da. Bu arada trade falan yapıyorum. Arkadaş atmak isteyenler, adım böyle. Şu. Trade falan yapıyorum. Yani Çal'da da yapıyorum. İsteyenler katsın işte. Ama trade yapmayacağınız halde de atabilirsiniz. Fark etmiyor. Hepsini kabul ediyorum. Şimdi sınırlara geçtik bak. Bundan güzel bir şeyler bekliyorum da kötü şeyler geliyor. Event falan da var. Benim bahçe şöyle şöyle gözüküyor.
Şu şey gelse biraz daha güzel olabilir. O bende vardı ama gerek yok. Bakın bir tane secret'ımız burada. Onu açıyorum. Hadi güzel bir şey gelsin. Trade'ler geldi, güzel. Açmaya devam. Yine sınırlara döndük. Şöyle şunları tekrar alayım ben. Paramızı falan alalım. Bunları bu ara satmıyorum ben. Envanterde tutuyorum. Trade falan yapıyorum bazı kişilerle. Arada bir scamleniyoruz ama bir sürü zaten var. Ondan da şey yapmıyorum hiç. Zaten önemsiz bunlar benim için. Mangoyu falan alamadım bu arada. Şeyde Rebirth'im attığım için param kalmadı. O ara şeyi alamam. Event'te. Event'te zaten bir sürü şey çıkardım. Ne oldu buraya? Ha, buradalar. Kaybettim ya. Bir tane daha gizli varmış. Onu da açalım. Bakalım ne geliyor. Garanma geldi. Güzel. Bende zaten vardı. Bir sürü. Şu an devam ediyoruz. Armin ne lan? Ha. Benim base bu arada oyuna çık gir yapmadan önce sarıydı. Onu anlamadım. İndeksi de yapmadım ama bug oldu herhalde. Ve adamların base'i gezelim, belki trade yapacak biri vardı. Bu daha yeni başlamış. Bu ne? Herkes yeni başlamış. Neyse, bizim base'e geri dönek. Aha, gitti elimizden bu da. Şimdi Rainbow var. Ben bu kadar nereden aldıysam ne? Aa, yeni bir şey gördüm. Yeni bir Brainrot var. Onu çıkartırsak güzel olur. Aa, şimdi 12 tane var. İnşallah çıkartırız. Güzel olur bu arada çıkartırsak. Ön geri mi dönüyor, düz mü dönüyor? Hiçbir şey anlamadım. Bug'a girdi herhalde. Bir geri bir ileri gidiyor.
Yo, geri gidiyor. Sonra da ileri gidiyor oğlum, bu ne? Bura az önce görüldü şey. Ben niye görüldü atmış gibi? Aa, geldi. Bu neymiş? Bakalım mı? Katapult. Oha. 25K vuruyor. Güzel. Ben şunun güzelleri bir... Şunları şöyle yapayım da satmayayım bunları yanlış. Pahalı olanları tutuyorum ki yani trade'de işimize yarasın. Bu da iyi. Girafe'ye ne yapayım oğlum ben? Army yenisi. Bir sürü secret var zaten envanterde. Şuradan traderler. Allah'ım bug'a girdi. Krokodil ne alaka oğlum? Bombardino krokodil değil miydi? Ay, krokodil. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum ben bunları nereden düşürdüm o? Bu ne? <laughs> Bir sürü var. Aha tamam. Biz açmaya devam edelim biraz. Biraz daha gelirse o yeni olandan güzel olur. BS koyarız oraya. Çünkü 25K parası. Bayağı iyi. Bir ette sıçan geldi. <laughs> Niye böyle atlar koyuyorsunuz ki mesela? Ayıp değil mi abi ya? <laughs> Aga ne diyor oğlum? Ben bug mı yaptım? Ne olur oğlum? Oyun GG. Trade kabul edelim. Trade diyor bize. Ok dedim, bak bak bak. Ne oldu? Ne istiyorsun dayı? Heh. Rainbow kutsal kaldı son bir tane. Bakalım ne geliyor. Güzel. Kalmadı. Hepsini açtık. Tretiller, Grandma Garo. Şu son. Aa! Tam çıkacakken Gökşe tretiller. Güzel. Ha, şunu koyalım. Bakalım alacağımız bir şey var mı da. Bunu da alalım.
5000'den altın almıyorum bu arada. Şu anlık. Yani şey Brainrot'u. Ama bu 5000. Çok farkı var ya. Cidden. Yani biz şunları bir satalım. Envanter dolu. Bak böyle bu ne dayı? Anlamıyorum valla. Sınırlı sat gitsin oğlum. Paraya bak.
WhatsApp kullanmıyor.
Kutsal kutsal. <laughs> Oğlum ben sana Dragon Kalaman'ı vereyim mi? İstiyor mu çocuğum? Bak yeni olandan da var bir tane daha. Bende her şey var lan. İstiyor musun? Bedava vereyim mi lan? Şuna bir tane secret verek. Al. Mutlu oldu lan çocuk. Secret verdim. Al bir tane daha vereyim. <laughs> Vallahi mi diyor. Ne oldu lan? <laughs> Kralsın diyor. Mutlu oldu lan çocuk. Bir tane daha vereyim bari. Bırak da. O ne demek?
Alo.
<laughs> Çocuk la yeter diyor.
Selamünaleyküm başkan.
Ece.
Köpeğin kıyafet şey.
He, ne oldu bir de?
Ona kıyafet almak.
Bir de diyor. <laughs>
Küçük köpek var ya.
Ben sana ark atayım bakayım.
<laughs> Adı yani.
Mutlu oldu çocuk.
Nereden gideyim?
Var. Buna video dışı ben bir konuşayım ya. Arkadaş atabilirsek. Aa, Armut ama bize bize.
Tişörtleri şeyleri montları.
Ark.
Üzerlerine ne olması gerektiğini iğneleyeceğiz.
Mutlu oldun mu lan? Çocuğa mutlu oldun mu lan diyor.
Bak üzerlerine de herkes kendi ne
Bu da bir şey değil o.
Bu boyutu ne bu?
Oğlum çok sıkıcı ya.
Kaç yaşında? Onları yazsın, iğnelesin, ona göre yapsın.
Ben atamıyorum.
Ondan da büyük olsun.
STS mi? Oğlum ne oluyor lan? Miyav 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 miyav.
Bilmiyorum genişletebilir mi? Şimdi onların şeylerini yapamadan o baskılarını ya tekrardan üretecek, bilmiyorum nasıl yapacak artık.
Ne diyecektim oğlum?
Genişletebilir mi, şey de yapabilir.
Bir dakika.
Herkes üzerindeki gönderilen şeyin üzerinde ne varsa onları not, kağıt yazsın.
İsteğin var mı? Instagram'ın çocuğum. Instagram. Telif yemeyiz inşallah, ses açıyorum.
Ona göre de şey yapsın.
Bir dakika burayı keseyim, bir adım söyleyeceğim. Tamam çocuklarla konuştuk şimdi. Steal Brainrot'a gireceğim. Belki Blox Fruit'e de gireriz. Fark etmez. Neyse. Şimdi giriyoruz. Steal Brainrot. Adamlardan bir şeyler çalalım. Şimdi özel server'a girmekle uğraşma. Zaten bir tane secret var. Onu da çalarsa açarsın oğlum. Ben vallahi güzel şeyler çalmak istiyorum. Bakalım bakalım bakalım. Oğlum ben buraya niye Nobini pizzanı yeni almışım, tövbe estağfurullah. Lan bu nasıl girdi? Aynen.
Abi şimdi yazın yapsa her yer bomboş, çocuğun yanında olur.
Ne oluyor lan?
Tamam, o zaman diyor.
Oyuncuyu.
Şimdi yapıyor. Çukur oldu, yağmur yağdı, çukuru görmedi.
Oğlum ne oluyor lan? Neyse çaldılar her şeyi.
Ondan sonra yaptığı anda hemen üstünü kapatmazsa
Her şeyi çaldılar vallahi.
palgazcı geliyor,
Adamlar yamyam çıktı, her şeyi çaldılar.
kazıyor. Tekrardan
Bir dakika lan ben size göstereceğim şimdi.
belli bir program yazılmış.
Pezevenkler.
Diyorlar ki bütün caddelerin alt yapısını komple elektrikçi elektriğini
Gelin lan buraya. Şimdi sizin babanı babaladım çocuğum.
doğalgazcı doğalgazcısını elektriğini
Aha. Sen az önce benden çaldın değil mi?
işleri atıyorum
Pezevenk.
şu süre içerisinde. Ondan sonra caddeler komple yenilenecek.
Aha. Şu Brainrot bende yokmuş.
Olay bu ama o arada bizim insanlar işte palgazcı oldular, arabaları park ettiği yapalım.
Şu Brainrot bende yokmuş. O Brainrot bende yokmuş. Bu Brainrot bende yokmuş.
Herkes biliyor artık. Arabam kapımın önünde oldu.
Allah Allah.
Lan. Eşek eşek. Lan kapadı ya.
Geldi bana da geldi.
Eşek eşek. Lan abla. Geber. Bunlar benim eşyaları çaldı değil mi? Bundan çalmam yok mu geri? Ne yapıyorsun lan?
Geldi. Benim arabanın lastiği 25 milyon, 30 milyon. Var.
Lan kapadı eşek. Oğlum arkadaşını alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yürü gidin lan. Bu benim. Yürü gidin. Yürü git lan.
Bir şey yapacağım. Yarın sabah
Bırakın lan. Benim lan o.
saat 10'da randevum var. Ön kaplamaları yapacağım. Ankara'da.
Yürü gidin lan. Yeter. Benim o.
İşte eğer öbür eleman
Ağlay. Aynen çalarsın.
yani 7.30'dan çıkıyorum mesaiye kalmayacak.
Ben de yıkardım üstü aradayı.
Eğer çalışsın ben gidiyorum derse
Aynen. Aynen. Nah. Helna. Şey zannetti bizi. Geber. Babyler. Şimdi bunda ne varmış? Hocam adamın secret'ı var.
Ne
Hocam secret'ı var. Hocam gel buraya. Kaparsam var ya.
Çalıştığımız elemanın dururken şarjı bitiyor. Tamamen bitmesi lazım.
Lan. Lan çal çal çal. <laughs> İnay.
Çal çal çal. Böyle çal. Böyle çal. Lan lan kapadı. Çalamadık be. Oğlum bu ne ya? Çok sıkıcı. Neyse. Ne yapsak? Tövbe estağfurullah. Evdekiler gülüyor. Gülüyorlar. Beni öldürüyorlar öyle. Ne? Ne geldi lan? He. Glor aldılar. Hadi başka bir şeye girelim. Ama neye girelim bakalım. Bakalım neye girebileceğiz. Neye gireceğiz acaba? Şimdi ana sayfamıza geldik. Buradan ne oynayabiliriz hocam? Driving Empire mi oynasam yoksa Doors mu oynasam yoksa ne oynasam?
Kıyafetlerini.
Ne oynasam, ne oynasam?
Var mı senin yıkatacak bir şeyin?
Ne oynasam? Bakalım.